Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizin için keçeden cüzdan yaptım. Yaparken çekmek aklıma gelmedi fakat nasıl yaptığımı size anlatacağım. Sonra da yaptığım keçeyi size göstereceğim. Şimdi anlatmaya başlıyoruz. İyi izleyin. Bu keçem. İstediğiniz rengi siz de kullanabilirsiniz. Çok da fark etmiyor açıkçası. Hangi rengi seviyorsanız o rengi kullanın. Ben siyah kullandım. Bu keçenin üçte birini içe doğru katlıyorum. Şuradan bastırmayı ihmal etmeyin. Daha sonra kenarlarını cüzdan yapacak gibi buradan iple dikiyoruz. Aynı zamanda bu taraftan da dikiyoruz tabi. Daha sonra üstten böyle kapatacağız. Ama üstünü tabii ki süslemeyi de ihmal etmiyoruz. Bunda yapacağımız işlem bu kadar. Bir de şuraya dilediğinizce düğme dikebilirsiniz. Şimdi size üstü için aksesuarı göstereceğim. İzlemeye devam edin. Çok uzun sürmeyecek. Sizi çok tutmayacağım. Sizin için yeşil aksesuar yapacağım. Şimdi şöyle kestik. Boyutları çok da önemli değil. Yapacağınız aksesuara bağlı. Bunu ikiye katlayıp burada silikonum var. <laughs> Burada silikonum var. Bunu ikiye katlayıp silikonla birbirine yapıştırıyoruz. Anlatabildim mi? Bence anlatabildim. Daha sonra üstten küçük küçük kesiyoruz. Küçük küçük kes, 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 kes. Şu an biraz büyük kesiyorum ama siz daha küçük keserseniz daha güzel olacaktır. Daha sonra tekrar silikonumu elime alıyorum. Ve bunu böyle çiçek şeklinde, gül şeklinde katlaya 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 silikonla yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Yani yapıştırdığımı düşünün. Şu an yapıştıramıyorum. Size hazır yapılmışını göstereceğim. Üstü için çiçek hazırladım. Böyle duracak. Şuradan da sizin için yapraklar kestim önceden. Şimdi size yaptığım keçeyi gösteriyorum. Şöyle bir şey yaptım ben. Turuncu ve mor renkleri uyduğu için bunları kullandım. Yaprakları yeşil yaptım. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle siyah bir düğme taktım. Şöyle açayım size içine. Göstereyim içine. İçine henüz bir şey koymadım ama sizin için bir şey koyabilirim içine. Örneğin makasım sığmıyor ama gene de koyabilirim sizin için. Bu kadar. İsterseniz telefonunuzu koyabilirsiniz bir yere çıkarken. Cüzdanınızı, paralarınızı koyabilirsiniz. Güle güle.